Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak incir ağacı hakkında konuşacağız. İncir ağacı nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir gelin hep birlikte inceleyelim. İncir, hem taze olarak hem de kurutulmuş olarak tüketilen, ülkemizde de yetişen ve sağlığa çok faydalı bir meyvedir. İşte incir ağacının özellikleri ve nasıl yetiştirildiği hakkında detaylar. İncir ağacının anavatanı Doğu Akdeniz ve Güneybatı Asya'dır. Türkiye'de en fazla Ege bölgesinde yetişmektedir. İncir ılıman iklim bölgelerinde yetişen bir bitkidir. Kış mevsiminde ılık, yaz mevsiminde ise kuru ve sıcak yerleri severler. Her türlü toprakta yetişebilirler. İncir ağacı ortalama 15 ile 20 derece sıcaklıklarda rahatlıkla yetişir. İncir ağacı yüzlerce yıl boyunca yaşayabilir. Soğuk hava ve don olaylarından etkilenir. Gübre ile karıştırılmış toprağa sağlam fidanlar dikilir ve can suyu verilir. İncir ağacı güneş alan bir yerde olmalıdır ve düzenli olarak sulanmalıdır. Budama işlemi zamanında ve düzenli olarak yapılmalıdır. İlk budama, fidanın iskelet ve taç kısmını oluşturmak için yapılır. İkinci budama, meyve verme süresine kadarki dönemde yapılır. Üçüncü budama, ağacın yaşlandığı dönemde yapılır. İncir ağaçları Mart ve Nisan aylarında olgunlaştığı için bu dönemde daha fazla su verilmelidir. İncir ağacının dişisi ve erkeği vardır. Dişi incir meyveleri daha büyük ve tatlıdır. Erkek incir ise tozlaşmada görev alır ve daha küçük meyveleri vardır. İncir ağacı güneşli ve havadar ortamları sever. Ağaç dikmek için en uygun zaman ilkbahar veya sonbahardır. Dikim işlemi dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Dikimden sonra ağaca düzenli sulama yapılmalıdır. Ağacın etrafındaki yabancı otlar temizlenmelidir. Peki incir ağacında görülen hastalık ve zararlılar nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Hastalıklar. Beyaz kök çürüklüğü, toprakta yıllarca canlı kalabilen bir mantar hastalığıdır. Hastalıklı ağaçlar zayıflar, yaprakları sararır ve kurur. Yaprak pası, yaprakların alt kısmında sarı kahverengi lekeler oluşmasına neden olan bir mantar hastalığıdır. Külleme hastalığı, yaprakların üzerini beyaz bir tozla kaplayan bir mantar hastalığıdır. Bu hastalıklarla uygun fungusitler kullanılarak mücadele edilebilir. Zararlılar. İncir güvesi, meyvelere zarar veren bir kelebek türüdür. İncir yaprak biti, yapraklardan öz su emerek zayıflamalarına neden olan bir böcek türüdür. İncir unlu biti, yapraklarda ve dallarda pamuk yünü görünümünde koloniler oluşturan bir böcek türüdür. Bu hastalıklarla uygun insektisitler kullanılarak mücadele edilebilir. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.